Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada TV'den hepinize selamlar, sevgiler. Ubisoft'un bizlere oynaması ücretsiz olarak sunduğu bir hafta sonu etkinliği var arkadaşlar. The Crew 2 bir araba yarışı oyunu biliyorsunuz. Ekibimizde hatta sadece araba yarışı değil, burada uçak, gemi falan filan da sürebildiğimizi hatırlıyorum The Crew 2'de. Bir hafta sonu oynaması ücretsiz etkinliği. Tamamen ücretsiz değil. Onun baştan uyarısını yapayım. Başlıkta da görüyorsunuz zaten. 5 gün boyunca, yani 8 Temmuz'da 12 Temmuz arası 8, 9, 10, 11, 12. 5 gün boyunca iyi bir süre. 5 gün oynamak bence The Crew 2 için ilk etapta yeterli olabilir. Sonrasında da indirim kovalayıp hazır Steam indirimleri falan da varken The Crew 2'ye uygun fiyatlı sahip olabiliriz eğer hoşumuza giderse. Dediğim gibi bakalım birlikte nasıl alınıyor. Ubisoft Connect uygulaması üzerinden hesap oluşturmanız gerekiyor zaten arkadaşlar. Ben gördüğünüz gibi sağ üstte hesabıma giriş yapmış durumdayım. Ubisoft Connect'in linkini de ben açıklama kısmının üstüne bırakırım. Oradan tıklayarak Ubisoft Connect uygulamasını bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Activate Now diyor ana sayfada zaten. Ona basıyoruz. Ne basabildim mi? Bir daha basalım. Gel geri. Activate Now diyoruz. The Crew 2 Free Weekend. Ücretsiz hafta sonu. Continue diyerek herhalde alıyor olacağız. Bakalım. Şimdilik not available diyor. Çünkü ben ayın 7'sinde çekiyorum bunu. Yarından itibaren geçerli olacağı için şu anda sadece bir ön yükleme gözüküyor arkadaşlar. Oyuna da 45 TL'ye şu anda sahip olabiliyormuşuz. Eğer <clears throat> bu ücretsiz sürenin sonunda almak istersek 45 TL'den başlayan fiyatlarla The Crew 2'ye sahip olabiliyormuşuz. Preload diyor. Ben buradan preload dersem bakayım kaç GB'mış size onu da göstereyim. Türkçe dil desteği yok diye biliyorum bu oyunda. İngilizce olarak The Crew 2'ye ne kadara ihtiyacımız varmış bakalım. 57.6 GB gibi boş bir alana ihtiyacınız var arkadaşlar. The Crew 2'yi bilgisayarınıza indirip oynayabilmek için. Şuradan videosunu izleyelim. Heh, trailerını izleyelim gelin. Biz sesini kısayım da şimdi telifle falan uğraşmıyorum arkadaşlar. The Crew 2 çete, Crew çete anlamına geliyor yanılmıyorsam. İlk oyunu oynamıştım ben PlayStation'da. Çok da keyifliydi. Bir arkadaşımla birlikte aynı ekipteydik ve çok keyifli yarışlar çıkarmıştık. Onda da vardı gemi sürme, uçak sürme gibi görevler. Bunda da var. Şimdi trailerına bir bakalım dedim ama adam da konuşuyor arkadaş. Bu nasıl bir gameplay trailer göster bize ya. Heh. Daytona Beach. Burayı biliyorum ya. Amerika Birleşik Devletleri'nde geçiyor oyun. Miami. Miami yarışları falan var. Burada herhalde sürat teknesiyle yarışlarımız oluyor diye gözüküyor. 8 stages on the bilmem ne coast. Yine modifiyeler var. Aslında bir şey söyleyeceğim ya. Bu 5 gün içinde ben The Crew 2'yi çekip kanalda da birkaç günlük oynasam mı? Sonra hoşumuza giderse belki seri haline getiririz. Ne dersiniz?
Ya da biz yine Forza Horizon 5'i beklemeye devam mı edelim bilemiyorum açıkçası. Evet, dediğim gibi arkadaşlar The Crew 2 5 gün boyunca 8-12 Temmuz arasında Ubisoft'ta Ubisoft Connect uygulaması üzerinden ücretsiz hafta sonu etkinliğine katılıp 5 gün boyunca oynama şansınız var. 5 gün sonunda da hoşunuza giderse 45 TL'den başlayan fiyatlarla sahip olabiliyormuşuz The Crew 2'ye. Bir duyuru videosunda olsun istemiştim. Her zaman olduğu gibi ücretsiz oyunları duyuruyoruz. Ücretsiz hafta sonu etkinliklerini duyurmaya devam ediyoruz. Hem Steam'de, işte Epic Games'in zaten bütün oyunları çekiyoruz biliyorsunuz Bomada TV'de. Ubisoft'ta, Microsoft'ta, diğer platformlardaki ücretsiz oyunları takip edip hem Discord sunucumuzdan, Discord sunucumuzda linki aşağıda var. Oraya da ücretsiz olarak katılıp oradan da takip ediyor olabilirsiniz ücretsiz oyunları. Kaçırmayın diyorum. Videoyu beğendiyseniz, duyuruların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorumlarda yazmayı ve bu taraftaki butondan da kanalımıza abone olup bildirimleri tüm olarak aktifleştirmeyi lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek üzere, sevgiler, sağlıcakla kalın.